Merhaba. Ee, yine bir Mesnevi sohbetinde daha birlikteyiz sizlerle. Bu elli dördüncü sohbetimiz. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Allah-u Azimüşşan, ismi zatının nuruyla kalplerimizi pür nur eyleye. Demler sefalar ziyade ola. Demi Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Tebrizi, Kelam-ı İmam-ı Ali, hu diyelim, hu ve başlayalım. Bugünkü sohbetimiz bin yirmi dört ile bin elli dört arasındaki beyitleri inceleyeceğiz. E, tavşanın bilgisi, bilginin fazileti ve faydaları. Bu sözün sonu yoktur. Kulak ver, tavşan hikayesini anla. Eşek kulağını sat, başka bir kulak al ki bu sözü eşek kulağı anlayamaz. Yürü, tavşanın tilki gibi kurnazlığına bak. Onun düşüncesini ve aslanı mağlup edişini gör. Bilgi, Süleyman mülkünün hatemidir. Bütün alem cesettir, ilim candır. Bu hüner yüzünden denizlerin, dağların, ovaların mahlukatı insanoğluna karşı aciz kalmıştır. O yüzden kaplan, aslan, fare gibi korkmaktadır. O yüzden ovada, dağda bütün vahşi hayvanlar gizlenmişlerdir. O yüzden periler, şeytanlar kenarı boylamışlar, her biri gizli bir yerde mekan tutmuşlardır. İnsanoğlunun gizli düşmanı çoktur. İhtiyata riayet eden kişi akıllıdır. Bizden gizli, güzel, çirkin nice mahlukat vardır ki onlar daima gönül kapısını çalıp dururlar. Yıkanmak için dereye girince derenin dibindeki diken sana zarar verir. Gerçi diken suyun dibinde gizlidir. Fakat sana batınca mevcudiyetini anlarsın. Vahiy ve vesveselerin ıstırapları binlerce kişiden gelir, bir kişiden değil. Şüphe ediyorsan sabret. Duyguların değişince onları görürsün, müşkül hallolur. O vakit kimlerin sözlerini reddetmişsin, kimleri kendine ulu eylemişsin, görürsün. Av hayvanlarının tekrar tavşanın sırrını ve düşüncesini araştırmaları. Ondan sonra dediler ki, ey çevik tavşan, aklındakini meydana çıkar. Ey bir aslanla pençeleşen, kavgaya girişen, düşü, düğün şeyi söyle. Danışmak insana anlayış ve akıl verir. Akıllar da akıllara yardım eder. Peygamber Ey tedbir sahibi, danış ki kendisiyle danışılan kişi emindir dedi. Tavşanın sırrını onlardan gizlemesi. Tavşan her sır söylenemez. Gah çift dersin tek olur, gah tek dersin çift çıkar. Aynanın berraklığını yüzüne karşı översen, nefesinden ayna çabucak buğulanır, bulanır, bizi göstermez olur. Şu üç şey hakkında dudağını kıpırdatma. Gittiğin yol, paran, bir de mezhebin. Çünkü bu üçünün de düşmanı çoktur. Düşman bildi mi sana pusu kurar. Bir iki kişiye söyledin mi artık o sırra veda et. İki kişiyi aşan bir başkasına da söylenen her sır yayılır. İki üç kuşu birbirine bağlasan elem içinde yerde mahpus kalırlar. Üstü örtülü güzel bir tarzda kurtulmak için konuşur danışırlar. Danışmalar görenleri yanıltacak şekilde kinayelerledir. Peygamber kapalı bir tarzda mevşeret ederdi. Ashab cevap verir, düşman haberdar olmazdı. Düşman baştan ayağa bilmesin, bir şeyi sezmesin diye reyini kapalı misalle söylerdi. Bu misalle muradını anlatmış olurdu. Agâr sualinden bir koku bile duymaz, hiçbir şey anlayamazdı dedi. Evet, hakikate kulak, kulak vermeyen ve hakikatten anlamayan kimselere Hazreti Mevlana'nın hitabı çok açıktır. Eşek kulağını sat, başka bir kulak al ki bu sözü eşek kulağı anlayamaz. Sevgili pirimiz neden eşek kulağı benzetmesini kullanmış dersek, biliyorsunuz tasavvuf düşüncesinde eşek metaforu genellikle nefs ve nefsani hasletlerden kendini kurtaramamış kimse, gönlünü ve zihnini dünyalıklarla, boş ve faydasız söz ve duygularla dolduran kişi ve ilmiyle amel etmeyen alim gibi manaları ifade etmek üzere kullanılmıştır. Çünkü bu kelamları idrak edebilmek ve anlayabilmek için nefsin arınmış, hayvanlıktan kurtulmuş olması gerekmektedir. Abdülbaki Gölpınarlı bin otuzuncu beyitteki Mevlana'nın Bilgi Süleyman mülkünün hatemidir sözüne istinaden Süleyman peygamberin üstünde İsmi Azam yani Tanrı'nın en ulu adı kazınmış bir mührü varmış. Süleyman bunun kutluluğu sayesinde kurda kuşa, bütün yaratıklara buyruk yürütmüş der ve Mevlana bu yüzüğü gerçek gaye değil de yokluğunu anlamaya vasıta olan bilgi olarak tevil ediyor diye açıklar.
Bazen sıkça duyduğumuz kelimelerin üzerinde fazla durmayız. Ben bunu zaten biliyorum edasıyla gerçek açıklamasını mecbur kalmadıkça e, araştırmayız. Bu nedenle Süleyman mührü şeklindeki birçok e, şeklinde birçok kolye ve bilekliklere e, aşina olsak da konuyu açıklama ihtiyacı hissettim. Süleyman mührü neymiş? Bir de birlikte inceleyelim. Süleyman mührü iki eşkenar üçgen ile sembolize edilir. Birinin tepesi diğerinin tabanına geçirilmiş iki eşkenar üçgen Müslümanlar arasında Hatem-i Süleyman, Yahudi ve Hristiyanlarca Davut Yıldızı diye bilinir. Hermetik gelenekte makrokozmosu temsil eder. Kadim Hint'te yaratıcı Vishnu üçgeniyle yok edici Shiva üçgeninin iç içe geçmiş şekli olarak yorumlanır ve maddi alemin yaratılışı ile yok oluşunu simgeler. Üçgenlerden birinin hayatın olumlu yönlerini, diğerinin olumsuzlukları temsil ettiğine inanılan bu sembol, İslam öncesi Doğu kültürlerinde madde ile mana, iyi ile kötü, güzel ile çirkin, tanrı ve kaos, derun ve masiva, kadın ve erkek gibi zıtlıkları temsil etmiştir. Altı köşeli yıldız motifinin Orta Doğu coğrafyasında Tunç devrinden itibaren sıkça kullanıldığı arkeolojik kalıntılardan anlaşılmaktadır. Helen, Roma, İbrani, Asur, Sümer, Bizans gibi eski medeniyetlerden günümüze ulaşan eşya ve eserler üzerinde göze çarpan bu yıldız eski Türklerin on iki hayvanlı Türk takviminde bir sembol olarak yer almaktadır. Mitolojik zamanlardan itibaren bereket ve güç sembolü diye algılanmış olup putperest toplumlarda kutsal kabul edilmiş, tarih boyunca pek çok millet ve kültür tarafından kullanılmış, üretilmiş, bulundurulmuş ve taşınmıştır. Ona atfedilen anlam da bu sebeple her devir, devirde değişmiştir. Altı yönün insanın yüzünü, matematikte ilk mükemmel sayıyı, dünyanın altı günde yaratılmasını, bereket ve bolluğu sembolize ettiği, insanı şer güçlerden koruyan tılsım olduğu gibi fikirler de öne sürülmüştür. Mührü Süleyman, Hristiyan ve Yahudiler arasında beş kolu olarak bilinir.
Altı kollu olana Davut Yıldızı ya da Magen David denilmektedir. Yahudi geleneğinde altı köşeli yıldız motifinin milattan önce altıncı yüzyıldan kalma bir mühürde ve Kefernahum'da yer alan bir sinagogun duvar süs, e, süslemesinde rastlanan erken kullanımlarının özel bir mana taşımadığı ve dekoratif amacın ötesine geçmediği kabul edilir. Orta Çağ'da daha ziyade kilise süslemelerinde rastlanan bu motifin Yahudi geleneğinde bilinçli biçimde kullanımı başlangıçta Yahudi büyü öğretisini ifade eden pratik Kabala ile sınırlı kalmıştır. Nitekim Orta Çağ boyunca asıl Yahudi sembolü olarak altı köşeli yıldızdan ziyade yedi kollu Şam'dan Memorah motifi öne çıkmıştır. Yıldız motifinin Süleyman'ın muhru ile ilişkilendirilmesi de yine pratik Kabala'ya dayanır. Talmud'da yer alan bir pasaj, iyi ve kötü ruhları kontrol etmesi için Kral Süleyman'a verilen sihirli yüzük üzerinde Tanrı'nın en kutsal ismi kabul edilen dört harfi isminin işlenmiş olduğundan bahsedilir. Süleyman'ın mührüne izafeten oluşturulan büyü veya tılsım özelliğine sahip Orta Çağ Yahudi yüzüklerinde ise Tanrı'nın ismi yerine altı köşeli heksagram, bazen de beş köşeli pentagram yıldız işlemesi kullanılmıştır. Orta Çağ'a ait Yahudi büyü metinlerinde sözü edilen ve daha sonra yıldız motifiyle ilişkilendirilen bir başka sihirli güce sahip eşya Kral Davud'un zırhıdır. Aynı şekilde Davud'u düşmanlarından koruduğuna inanılan bu zırh, Tanrı'nın yetmiş iki ismi veya Tanrı'nın gücünü ifade eden Şadday ismi ya da yedi mısralı altmış yedinci mezmurun yazılı olduğu Şam'dan biçiminde bir işlemeye sahipken, bu işleme zamanla kutsal ruhun altı boyutunu ifade eden altı köşeli yıldıza dönüştürülmüştür. Dolayısıyla altı köşeli yıldız motifi için uzun bir müddet hem Magen David hem de Süleyman'ın mührü tabirleri kullanılırken Magen David tabiri yayılmış ve Süleyman mührü isimlendirmesi beş köşeli yıldıza hasredilmiştir. Mührü Süleyman, İslam inancında kıyametten önce yer altından elinde Süleyman'ın mührü ve Musa'nın asası olduğu halde bir debbe çıkacak ve asasıyla Müslümanların yüzünü aydınlatacak, mührüyle kafirlerin yüzünü mühürleyecektir mealindeki hadis dolayısıyla girmiş, İslam, İs, İsrailiyattan beslenerek ayrıntılı biçimde işlenmiştir.
Bu rivayetlerde Hazreti Süleyman'ın ateşe, suya, rüzgara, kuşlara ve hayvanlara hükmetmesini sağlayan yüzük şeklindeki tılsımlı bir mührün sahibi olduğu, cennette Hazreti Adem'e ait iken Cebrail tarafından Hazreti Süleyman'a getirilmiş olan bu yüzüğün üzerindeki altıgen motifte İsmi Azam'ın remzedildiği, Hazreti Süleyman'ın İsmi Azam'a hürmeten bu yüzüğü yalnızca abdesthaneye giderken çıkarıp Asaf adlı vezirine veya hanımına Amine'ye teslim ettiği, mühür parmağında olmayınca hayvanlara hükmedemediği kaydedilmektedir. Bir gün abdesthaneye gittiğinde Hilkat garibesi bir sahra cini Süleyman'ın kılığına girip hanımından mührü almış, Hazreti Süleyman mührü istediğinde sahtekarlıkla suçlanmış ve kendi kılığına giren devin emriyle saraydan çıkarılmış, dev onun yerine sarayda hüküm sürmeye başlamıştır. Hazreti Süleyman bir sahil kasabasında balıkçıların yüklerini taşıyarak hayatını sürdürmüş. Aradan kırk yıl geçtikten sonra dev bir daha başkalarının eline geçmesin diye mührü denize atmış, ardından kendisine karşı ayaklanan hayvanlar ve cinler tarafından parçalanarak öldürülmüştür. Aynı günlerde yanında çalıştığı balıkçı Hazreti Süleyman'a hizmetine karşılık para yerine bir balık vermiş. Hazreti Süleyman akşam balığı pişirmek için karnını yardığında kendi yüzüğünü görmüş ve onu parmağına takıp saraya gitmiş, orada eski hayatına kavuşarak peygamberlik dönemini tamamlamıştır. Halk arasındaki mühür kimdeyse Süleyman'ıdır atasözü de bu kıssaya dayandırılır. Bir sembol olması bakımından Mührü Süleyman, Yahudi ve Mason ustalarının eserlerinde olduğu kadar İslam tezyini sanatlarının metal, ahşap, mimari, dokuma gibi pek çok dalında nakış amaçlı kullanılmıştır. Mührü Süleyman'a özellikle yapı süslemelerinde göbek motifi olarak sıkça rastlanır. Bulunduğu yere şeytanın girmediğine dair halk inancından dolayı taş, ağaç, cam, kağıt gibi yüzeylerde merkezi motif olarak kullanılmıştır. Yine bu inançla cami, tekke gibi mekanların kubbe veya tavan nakışlarında, kapı kanatları yahut methal sövelerinde Mührü Süleyman desenleri bulunur. Anadolu Selçukluları, Artukoğulları ve İlhanlıların eserlerinde bilhassa kubbelerin kilit taşlarında yer almıştır. Osmanlılar'da ise başta hamam, kubbe delikleri olmak üzere mezar taşları, cami tezyinatları, anıtlar ve kemer, kilit taşlarıyla çini, seramik gibi mimariyi ilgilendiren hususlarda şeytanı uzaklaştırmak amacıyla mutfak eşyalarında, çeşmelerde, sebillerde, Taş tepesi ve tabaklarda zehirlenmeye karşı tılsım niyetine, serpuş, tolga başlıklarda güç sembolü, giyim eşyaları ve takılarda hırz ve veft olarak yüzyıllarca kullanılmıştır. Barbaros Hayrettin Paşa'nın rüzgara hükmedebilmek için sancağına Mührü Süleyman motifi nakşettirmesi bu gelenekten kaynaklanır. Devlet fikri ve hükümet etme yetkisi ilk defa Hazreti Süleyman'da kemale erdiği için ona bunu sağlayan mühür de aynı güç ve kudreti temsil eder. Bu sebeple Mührü Süleyman her şeyden evvel devlet olmanın ve hükmetmenin sembolüdür. Süleyman mührünü açıkladıktan sonra tekrar bin otuzuncu beyte dönersek, bilgi Süleyman mülkünün hatemidir. Bütün alem cesettir, ilim candır. Bir insanın öğrenmesi gereken en yüce bilgi yokluk bilgisidir diye buyurur Hasan Dede ve Hakk'ın güzellikleri bizde varlığını ne kadar çok gösterirse biz o kadar alçalırız. İşimiz bu bizim, yokluğa bürünmek, kendimizi yoklukta tutmak, Hakk'ın büyüklüğünü, güzelliklerini kendi içimizde seyretmek, başka bir yerde değil der. İşte bu hüner yüzünden denizlerin, dağların, ovaların mahlukatı insanoğluna karşı aciz kalmıştır. Sevgili Pirimiz bin otuz dördüncü beytte dile getirdiği gibi, fakat yine de ihtiyatı yani tedbiri elden bırakmamak gereklidir. Çünkü insanoğlunun gizli düşmanı çoktur. İhtiyata riayet eden kişi akıllıdır. Hazreti Mevlana'nın bin otuz altı ve bin otuz yedinci beyitlerdeki derenin dibindeki diken teşbihinden maksat da insanın nefsidir. Hatırlayalım. Hazreti Muhammed Efendimiz Uhud Savaşı'ndan döndükten sonra sahabesine biz küçük savaştan çıktık, şimdi büyük savaşa gidiyoruz diye buyurunca sahabe sorar. Nasıl küçük savaş olabilir? Ya Resulullah, yaptığımız bu savaş adeta kıyameti andırdı. Peygamber Efendimiz onlara şu cevabı verir. Oradaki savaşta karşımızdaki düşmanı görüyorduk. Gaflete düşe-, düşersek düşmana yeniliriz. Ama gözümüzü dört açarsak düşmanı yeneriz. Büyük savaş ise görünmeyen düşmana karşı yapılandır. O düşman da nefsimizdir. Onun nereden nasıl saldıracağını bilemeyiz. Bu nedenle daima ihtiyatlı olmalıyız buyurmuştur.
Nitekim Hazreti Mevlana, Tanrı bir halden bir hale döndürme esnasında her şeyi zıttıyla meydana çıkararak seni halden hale döndürür durur der. Bu suretle de ashab-ı şimalden olmaktan korkar durur. Erler gibi de ashab-ı yeminin lezzetini umarsın. bin kırk üçüncü beytte danışmak insana anlayış ve akıl verir. Akıllar da akıllara yardım eder der. Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardır. Bizlere şöyle seslenir. Ey yolcu! Bir iş yapmak istediğin zaman birkaç bilgine danış. Ya da istersen yüzlerce bilgine danış. Fakat işe başlamadan evvel mutlaka kalbine danış ve kalbinden gelen ses ile işe koyul. Çünkü kalpteki ses her zaman üstündür. Oradan güzel bir ses gelirse o sese uy. Akıl yenilebilir ama kalp yenilmez. Orası tevhid yeridir. Hele o kalbe güzel bir dost koymuşsan hiç yenilmezsin. Ve bin kırk dördüncü beyitte de Peygamber, ey tedbir sahibi, danış ki kendisiyle danışılan kişi emindir buyurulmaktadır. kırk beşinci beyitte tavşan her sır söylenemez. Gah çift dersin tek olur, gah tek dersin çift çıkar. Hazreti Ali, akıllı kişi ne sırrını ifşa eder ne de başkasının sırrını sorar diye buyurur. Ve Hazreti Mevlana fi, fihi ma fih de şöyle anlatır ve der ki, dostlara ısmarı, ısmaracım olsun. İç yüzden anlam gelenleri size yüz gösterdi, gizli şeyler açıldı mı? Sakının, sakının onu yabancılara söylemeyin, anlatmayın. Duyduğunuz şu sözlerimi herkese söylemeyin. Çünkü hikmeti ehli olmayanlardan başkasına vermeyin. Ona zulmetmiş olursunuz. Ehlinden de esirgemeyin, ehline zulmedersiniz denmiştir. Eline bir güzel bir sevgili geçse, ben seninim, beni kimseye gösterme. Evinde gizle dese, onu çarşılarda, pazarlarda dolaştırman, herkese gel de şunu bir gör demen yerinde bir iş midir? O sevgilin de hiç hoşuna gider mi bu iş? Onlara gitmez ama sana da kızar. Ulu Tanrı bu sözleri onlara haram etmiştir. Hani cehennemlikler cennetliklere, nerede verginiz, nerede adamlığınız? Tanrı'nın size verdiği, bağışladığı şeylerden birazcığını sadaka olarak kulların gönüllerini almak için döküp saçsanız, bize bağışlasanız ne olur ki?
Çünkü biz bu ateşin içinde yanıyoruz, eriyoruz. O meyvelerden birazcığını verseniz, o arı duru soğuk mu soğuk cennet sularından bizim de canımıza dökseniz ne çıkar ki diye bağırırlar ya. Cehennemlikler cennetliklere sudan Tanrı'nın size rızık olarak verdiği şeylerden bize de dökün saçın derler. Cennetlikler de derler ki gerçekten de Allah her ikisini de kafirlere haram etmiştir. Cennetlikler onu Tanrı haram etmiştir size derler. Bu nimetin tohumu dünyada ekilecekti. Madem ki orada ekmediniz, ekmeye de çalışmadınız, burada ne biçeceksiniz, ne elde edeceksiniz? Büyüklük etsek de size versek bile, madem ki Tanrı onu size haram etmiştir, boğazınızı yakar, boğazınızdan aşağıya gitmez o. Bir keseye koysanız kese yırtılır, dökülür gider. İşte tıpkı bunun gibi. Tanrı rahmet etsin, esenlikler versin. Mustafa'nın yanına münafıklardan, yabancılardan bir topluluk geldi. Sahabe gizli şeyleri anlatmada, Mustafa'yı övmedeydi. Peygamber üstü kapalı olarak sahabeye buyurdu ki, kaplarınızın ağızlarını kapatın. Yani testilerin, kaselerin, tencerelerin, kapların, kacakların, küplerin ağızlarını örtün, örtülü tutun. Pis, zehirli hayvanlar vardır. Testilerinize düşerler. Tanrı esirgesin. Siz de bilmeden o testiden su içersiniz, size ziyanı dokunur. Mustafa böylece onlara yabancılardan hikmeti gizleyin. Yabancıların önünde ağzınızı, dilinizi kapatın. Çünkü onlar farelerdir. Bu hikmete, bu nimete layık değildir onlar buyurdu. Ve böylece her sırrın açıklanmaması gerektiğini de bir kez daha hatırlamış olduk. Hele hele o yüce ilahi olandan, yüce Allah'tan bize açılan sırların da hepsini açık etmemek, ehli olmayana açık etmemek gerektiğini bir kez daha hatırlamış olduk. Ve bir kaside okuyalım şimdi. Ey hakkın sırlarını öğrenmek isteyen, haydi gel bu aşk bahçesinde gezinmeye bak ki aşk sırlarıyla sevinesin. Bizim gül bahçemiz şarap kadehleri devreden bir aşk bahçesidir. Bu gül bahçesi bülbüllerin yuvasıdır. Cihan farelerine layık bir yer değildir. Burada tuti kuşlarına şekerler, susayanlara ab-ı hayat vardır. Sanki bu nisan yağmurudur. Bazen zehir gibi acı, bazen, bazen kıymetli inci olur. Müttekiler sedef gibi inci ile dolarlar. Şakiler yılan gibi zehirle dolarlar. Tevhid ilmi, tasavvuf ehline, hal ehline nasiptir. Fısktan, fücurdan uzaklaşmayan kimse, mürşitlerin sözlerinden uzak kalır.
Ve Hasan Dede'den bir şiir ile mühürleyelim sohbetimizi. Düşündüm alemde vardır hikmetler. İnsanlar bir fayda bulsunlar diye yaratılmış nice nice alemler. Görüp de bir ibret alsınlar diye yaratılmış insanı bir de ruh vermiş. Her biri birine iyi görünmüş. on sekiz bin alem insanda sırlanmış. İnsanlar o sırrı ersinler diye. Resullar yarattı kendi nurundan. Nice veliler geldi hakkın sırrından. Adem'i yarattı balçıktan nurdan. İlim irfan verdi bilsinler diye. İyiler verdi, zalim de verdi. Nice peygamberler peş peşe geldi. Çıktı Muhammed miraca erdi. Binlerce yıl geçince uçsunlar diye. Hasan daim hakkı hak bildi. Nice canlar haktı kafir sayıldı. Dünya yedi kere ıssız kılındı. Yaşarken kıymetini bilsinler diye. Evet, bugünkü sohbetimiz benden bu kadar. Sözü şimdi size bırakayım.